Evet Furkan, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ee, hızlı okuma eğitimi aldın. Hızlı okuma eğitimi sana ne kattı?
Benim sorularımın e, daha çok çözmemi ve paragrafı veya kitap okumamı daha iyi anlamamı e, yani a arttırdı.
Anlama oranını e, arttırdı, okuma hızını arttırdı.
Evet.
Peki e, okuma hızını ne kadar arttırdı? Mesela e, iki yüz sayfalık bir kitabı sen e, bir saatte okuyabiliyor musun? Ya da iki saatte okuyabiliyor musun?
Hocam ben e, iki yüz sayfalık kitabı bu hızlı okuma eğitimi alınca oku- okumaya başladım hocam.
Anlayabiliyor musun?
Ondan önce iki yüz sayfa yani iki buçuk saatte bitiyordu. Şimdi bir saat gibi kısa bir sürede bitiyor hocam.
Bir saatte ve anlama oranın daha iyi değil mi?
Evet hocam, mesela annem soruyor e, hani mesela kitabın ne konusu ne, ana fikri ne diye.
Hı hı.
Yani hocam birinci sayfasından başlayıp e, işte ta iki yüzüncü sayfasına kadar hepsini say- sayabilirim yani hani.
Teker teker sayabiliyorsun.
Evet hocam.
Harikasın. Ee, peki bu paragraf sorularından bahsettin. Hızlı okumadan önce e, bana dediğin hocam bir iki tane soru çözüyordum. Bir dakikada.
Evet hocam.
Şu an e, kaç soru çözüyorsun? Zaten annenle videoda çekmişsiniz. E, kaç soru çözdün o videoda?
Evet hocam. O videoda hocam e, on beş soru, on iki soru çözdüm. Ama ondan önce on beş soru çözmüştüm hocam daha videoyu başlamadan önce denemek amacıyla.
Hı hı.
on beş soru çözmüştüm ve bunda sorular azalınca yani do- doğru oranım değişmiyor. Yani soru azalıyor, tek doğru oranı yine aynı ne çıkıyor hep.
Yani on ikide on iki yapıyorsun.
Evet.
on beşte on beş yapıyorsun.
Evet hocam.
İşte dokuz çözersen dokuzda dokuz yapıyorsun.
Evet ama yani bugüne kadar hiç dokuza e, ilk başlarda oldu.
İnme. Ha ilk başlarda tabii ama sonra arttırınca dokuza inmedin.
Aha.
on bir, on iki, on beş arası gidiyorsun.
Evet hocam. Evet. Hı hı.
Ee, peki e, Türkçe paragrafta bu kadar iyisin. Ee, sosyalde hızın arttı mı? Sosyalde işte ne bileyim İngilizce'de, fende hızın arttı mı?
E, sosyalde arttı. E, ya- yani yeni, yeni nesil soru çözerken ilk başta soruyu okuyup ondan sonra paragraf uzun olduğu için paragrafı okuduğum için daha iyi anlamama neden oldu hocam.
Hı hı, hı hı,
E, ve fende de iyi oldu bu. Çünkü fen e, anla, yani konuyu bildiğin zaman o paragrafı okuyunca direkt zaten çıkıyor.
hı hı.
Hani bir dakikada şık diye aklında cevabı çıkıyor zaten hocam sen cevabı daha bulmadan.
Evet. Yani diyorsun ki ben şöyle paragrafa bakıyorum. Paragrafın hemen ana fikrini bana e, sorulmak isteni şıp diye anlıyorum.
Evet hocam.
Evet, çok güzel. E, dikkat konsantrasyonda artış oldu mu?
Hocam çok artış oldu. Mesela e, önceden kardeşim yanımda oyun oynasa direkt dikkatim ona dağılırdı. Yani şimdi hocam e, yanıma gelip başka bir şeyler yapıyor hani mesela dikkatimi dağıtmak için. Ama yani dikkatim bozulmuyor yine. A- aynı devam ediyor hocam.
Çok güzel. Peki matematikte matematik problemi yaparken eskiye nazaran daha hızlı düşündüğünü e, hissediyor musun? Ya da daha hızlı işlem yapıyor musun?
Evet.
Evet hocam, daha hızlı hem düşündüğümü ve hem daha hızlı işlem yaptığımı görüyorum. Ve hani mesela e, diğer arkadaşlarımdan bakarak ben soru çözdü e, soru çözdüğüm zaman hoca bize soru e, verdiği zaman o soruları daha kısa sürede bitiyor, bitiriyorum anladığım için.
Matematikte de.
Evet hocam, yararı oluyor iyi.
Evet. Peki bir şey söyledin hocam dedin, e, ben daha önce konu çalışırken bir saatte e, işte bir saatten fazla konuyu anlamak için uğraşıyordum. Şu an on beş yirmi dakikada anlamadım.
Evet, anlıyorum.
Evet.
Hani mesela hocam bu hızlı okumada bana şey verdi. Hani mesela oku yani anlamasan bir daha oku. Hiç durma okuma, okumaktan.
Evet.
O yüzden yani e, bir sayfa eğer anlamadıysam veya bir konuyu okuyorum. Anlamadığım zaman direkt yani okumaktan durmuyorum hocam.
Ve e, çok daha hızlı okuduğun için arkadaşların otomatikmen ne oluyor?
Evet.
Onlardan çok daha kısa sürede iki üç defa okumuş oluyorsun.
Evet hocam.
Çok güzel. E, bir de şey dedin, canlı ders esnasında e, hocalar benim bu kadar hızlı e, soru çözdüğümü e, gördüler.
Evet.
Onu anlatır mısın?
Yani e, hocam daha bugün şahit oldum ona bir daha. E, ondan önce de olmuştum.
Hı hı.
Yani mesela bir direkt e, hocalar mesela matematik, fen, Türkçe gibi hocalar soru koyuyor mesela paragraf sorusu.
Hı hı. Hı hı.
Onda direkt e, yapıyorum hocam, okuyorum. Yani diğer arkadaşlarım daha okurken ben cevabı bulmuştum hocam zaten.
<laughs> Hocalar ne diyor bu duruma?
E, yani önceden testi mi çözdün diyorlar ama kendi testleri zaten.
<laughs> Kendi testleri, kendi buldukları, kendi ekrana koydukları testleri e, çözdürüyorlar.
Evet,
Sen tabii ki belki on soru var o testte, bilmiyorum. Kaç soru oluyor?
evet. Hocam e, on oluyor mesela.
on soruyu belki iki dakikada, kaç dakikada? bir dakikadan bitiriyorsun.
on soru işte hocam, hocalar yavaş gittiği için iki iki dakika oluyor.
Evet.
E, hani bir soruyu onlar beş dakika verirken ben bir dakikada bitiriyorum.
Evet. Dolayısıyla e, tabii hocalar şaşırıyor ve sana testi daha önce çözdün mü diye soruyorlar.
Evet. Hani şey, evet.
Trajikomik biraz değil mi? <laughs> Evet, testi daha önce çözdüm. Aslında kendi testi çözme ihtimalin yok.
Ha, aynen hocam.
Peki çok güzel. Ee, Furkancığım inşallah e, bu şekilde soru çözmeye devam edeceksin. Benim seni yönlendirmelerimle devam edeceksin ve çok güzel sonuçlara ulaşacağız.
İnşallah hocam.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ee, var hocam, bu hızlı okuma eğitiminin bana çok yararı olduğunu, diğer arkadaşların da almasını istediğimi söylerim.
Heh, tamamdır. Teşekkürler tatlım. Şey, sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.